Merhabalar. Bu videomda sizlere dört eksende duvar frezeleme işlemini göstereceğim. Bir önceki yapmış olduğum operasyonu sildim. Şimdi duvar frezeleme işlemi için de aslında iki buçuk eksenle aynı şekilde duvarıma sağ klik yapıyorum ve Site Milling duvar frezeleme operasyonumu seçiyorum. Şuradan display kısmından tezgahımı gizledim. Duvar frezeleme operasyonunda bir önceki operasyondan kalan stoğumu işlediğini görebilirsiniz. Yine aynı şekilde tabanda, duvarda ve Z adımı yer almakta. Ben tek pasoda işlemesini istediğim için Z adımımı sıfır olarak değiştiriyorum. Ayarlar kısmına geldiğinizde bu kısmı TopSolid'CAM temel eğitim kısmından ulaşabilirsiniz. Tekrardan bahsedecek olursam tabanda ve duvarda bırakacağım pasolar, Z adımım, son pasoda işleyeceğim adım. Helisel modu kullanmak istiyorsam helisel rampalı iniş, kesme yönüm ve e, takım çap telafisi. L E D in L E D out kısmına geldiğimde giriş ve çıkışlarımın şekli, ayrıca giriş ve çıkışlarım arasındaki mesafe. Daha sonra bu işlemi okeyleyerek duvar frezeleme işlemine geçiyorum. Daha sonra aynı şekilde buradaki operasyonları takım yolun üzerine gelerek diğer duvarları da sürükleyerek bu işlemleri gerçekleştirebilirim. Bu işlem için sadece yüzey olmasına gerek yok. Aynı zamanda çizgiyi de işleyebilirsiniz. Operasyonumu kaydediyorum. Ve duvar frezeleme işlemleri de bu şekilde. Açıları aynı diğer operasyonlarda olduğu gibi otomatik olarak tanımlayacaktır.